Beklemeye devam et.
Arkadaşlar, okulların açılmasına son
Dostum,
bir gün galiba, bilmiyorum. Yarından sonra
Madalya kasırgası sırasında sonra kurtarıldı.
okullar açılıyor.
Şimdi ise
Çok mutluyum. Öğretmenimi çok özledim. Arkadaşlarımı çok özledim.
Onaylaması gerek.
Ama mini boyayası <laughs> o kadar çok şey yapamayacağım.
İnanılmaz mutlu görünüyor.
Okulda kızların erkekleri yakalaması, erkeklerin kızları yakalaması.
Yüzüne kapat.
Hepsini çok özledim vallahi.
Dorali'yi sahiplendiğin için tebrik ederim.
Artık tatil bitiyor.
Olarak işte sana
Ödevlerinizi yaptınız mı? Yorumlara yazın.
Sen ciddi misin? Ama ona daima sahip çıkacağına dair
Bizim öğretmen günlük yazma verdi. Tatilde yaptıklarınızı. Günlük, ders kitabı. Annem de eğlencesine ders çalışma kitabı var. Bakın göstereyim.
Olarak size tam 100.000
Okulda öğretmenim verdikleri şu an yanımda değil. Şunları göstereceğim.
Yardım edenler için de tonla para getirdi.
Şöyle bir sürü bir sürü Ağustos,
Teşekkürler. İnanılmazdı.
bir şey bir şey.
Aslında tam 50 bin var ki bunu bize yardım ederken aldıkları maaşa ek olarak veriyoruz.
Bakalım bu ne?
İzlediğiniz için sağ olun.
Bu yazmıyor herhalde. Yok, bu Haziran, Ağustos, Temmuz. Böyle gidiyor. Daha ben okuduğum kitapları yazacağım. Öğretmenim de taşındı, onu çok özledim. Eğer öğretmenim taşınmasaydı arada bir onunla görüşebilecektim. Of. Ay içtim ben de. Bu arada evde gecelikleyim. Atanın şarkısına göre ritim. Bir şey yapıyorlar, şaşıracak bir şey yapıyorlar sana. Tuttun. Bak. Mesela şaşırtan bir şey oldu. Birazdan bir tane kısımda geliyor.
This little girl was excited to see her brother after his football
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun.
As he walked toward her, she opened her arms wide, ready for a big hug.
Abone olun, abone olun, abone olun, abone olun, abone ol, abone ol, abone ol, abone ol.
But then he did something that perfectly showed what sibling love really looks like.
Kimse kanalıma abone olmuyor. Daha önce 29 olduk.
This little girl was excited to see her brother after his football training and couldn't wait to give him a hug. As he walked toward her, she opened her arms wide, ready for a big hug.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
But then he did something that perfectly showed what sibling love really looks like.
Biraz kısa bir video oldu ama.